Hoş geldiniz.
Hey yo.
Bugün Kral vs Köle oynuyoruz.
Köle oynuyoruz ve bugün kim bilin bakalım kral kim? Bugün kral benim. Kral vs köle de kral benim.
Ya çok kötü hissediyorum şu anda kendimi.
Bugün kral benim, köle de bu bak köle. <laughs> Köle ne yapıyor köle?
Kral vs Köle videosunda ilk kral bendim. Şimdi sıra Mert'te. O yüzden Mert kral şu anda.
Aynen, sırayla ilerlediğimiz için bir Furkan kral oluyor, bir ben köle oluyorum.
Yapacak bir şey yok.
Değişimli olarak ilerliyoruz ve bugün benim günüm ya. Bugün istediğim her şeyi.
Mert çok insaflı bir insandır. O yüzden Mert kral olsa da bir şey olmaz gibi bir şey değil mi Mert?
Aynen, çok insaflıyım ya. <laughs> Öyle öyle tabii.
<laughs>
Arkadaşlar bugün ben ne istersem olur. Bugün benim günüm. İstediğim her şeyi yaparım.
Bilmeyenler için Kral vs Köle konseptini hemen sizlere kısaca bir şekilde anlatayım.
Kral olan kişinin istediği her şey oluyor. Köle de kralın dediği şeyleri yapmak zorunda. Bu konseptin özeti bu şekildeydi. Furkan istersen ben neye geçin? Senin için diyorum bak, ben neye geçin?
Ben zaten seninle iyiyim oğlum. Gel bakalım gel. Güzel kardeşim, canım kardeşim gel böyle.
Ha, öyle mi olacaksın lan? Uzaklaş bana şimdi.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Çık oradan çık. Niye geldin?
Ne yapacaksın?
Ya çık oradan ya. Bir şey yapmayın.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın mı? Bana.
Ne yapacaksın?
Kralına ne yapacaksın öyle mi?
Evet.
Bana. Öp bakayım elimi, öp hadi.
Ne öyle öpmesi ya?
Öp oğlum bak. Öpüyor musun öpmüyor musun?
<laughs> Öpme.
Yok bak videoya uyacaksın öyle bir şey.
Tamam ya öp. Bayramda böyle yapıyorlardı ya. Bu taktiği hiçbir zaman unutmayın. Her zaman işe yarar.
Hadi hadi öp öp. Konuşma sen.
Öptüm.
Sen laf yapma.
Öptüm. Öptüm.
Kral benim. Oh be, havada var ya bugün çok güzelmiş ya. Oh. Sen niye böyle duruyorsun? Niye elin cebinde duruyorsun?
Nasıl durayım oğlum? <laughs> Nasıl durmamı bekliyorsun?
Sen niye böyle elin cebinde duruyorsun kralın yanında? Böyle ayıp olmuyor mu?
Nasıl durmamı istiyorsun lan?
Kral benim, öyle ayıp olmuyor mu yani?
<laughs> Ben her zaman böyle duruyorum Mert.
Ben sana gül dedim mi? Bak böyle duracaksın böyle. Bak elin böyle olacak.
Normalde böyle durmam da bak video olduğu için video konseptine uymam gerekiyor.
Yok, durmak zorundasın.
Yapacak hiçbir şey yok.
Ah. Abi çok susadım ya. Şimdi oraya kadar da kim gidecek ya? Biliyorsun bana ormandan su getiriyorsun ama
<laughs> Tamam bardakla götürürüm. Şurada bardak vardı çantada.
cevap verme, sözümü kesme, sözümü kesme. Sözümü kesiyor ya. <laughs> Bak gidiyorsun ormandan bana su getiriyorsun ama matara falan kullanmayacaksın.
Su götürüyor evet.
Matara falan hiçbir şey kullanmayacaksın.
Neyle getireyim oğlum? Ağzına mı getireyim suyu? Nasıl getireceğim?
<laughs> Elinde su getireceksin ve bir damla bile yere düşmeyecek.
Elimle.
Bir damlası bile yere düşerse sana var ya yaptıracağım şeyleri aklını yerine şaşır. Böyle yapma.
Hadi hadi suyumu ama bak suyum soğuk olsun, sıcak sevmiyorum, tamam mı?
Oy. Ben de biraz burada yatayım ya. Bu video benim günüm, bu video benim günüm olduğu için burada uzanacağım ya. Bak ağacım da hazır ya. Şurada biraz uzanayım. Oy.
Şimdi su almaya gidiyorum. Elimle, avucumla su taşıyacağım krala. Çünkü kral vs köle konseptlerinde bir gün boyunca kral olan kişinin istediği görev neyse o yapılır. O yüzden ben de avucumla su taşıyacağım. Umarım su düşmez. Tabi bunu yaparken çekim yapamayabilirim. Çünkü avucumla taşıyacağım için kamerayı bir elimle tutamayacağım. O yüzden çekim yapamayabilirim.
Arkadaşlar kral olmak çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu. Bu videonun şu an kralı benim. Her şeyi yaparım. Şu an bu videonun keyfini çıkarmak istiyorum.
Evet şimdi suyumuzu buldum. Su burada görüyorsunuz. Burada böyle suyumuz var. Suyumu buldum. Buradan Mert'e su vermem gerekiyor ama avucumla vereceğim ve tripod falan yok şu an elimde. O yüzden bunu çekemeyebilirim. Kamerayı bu şekil ağaca sabitleyebilirsem sabitleyeceğim. Çünkü görüntü almak istiyorum buradan. Bakalım sabitlendi gibi ya. Sabitlendi şu anda kamera.
Bakalım şöyle bir çekiyor mu? Heh, kamera şu an sabitlendi ve çekiyor. Şu an kamerayı bir tane ağaç yardımıyla kamerayı sabitledim ve avucumla su dolduracağım çekebilmek için. Tripod olarak ağacı kullandım. Nasıl dolduracağım hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Al şöyle suyu açıyorum. Fazla açmayacağım. Ama ben bu suyu nasıl kapatacağım şimdi ya? Şöyle suyu da kapatalım. Daha çok açıldı. Çok açıldı. Şimdi bu suyu Mert'e götürüyorum. Hadi bakalım. Götürebilecek miyim?
Her zaman da böyle videolar çekemiyoruz. Biliyorsunuz her zaman böyle videolar olmuyor. O yüzden Furkan'ı bugün kullanacağım abi. Kullanabildiğim kadar kullanacağım. Buyurun kralım, buyurun.
Kralım, kralım suyunuzu getirdim kralım.
Ne oldu ya?
Buyurun kralım. Buyurun.
Dur bekle bekle. Damla damla hep akıtın üstüme, dur ya. Ne biçim şeysin sen ya?
Oh, bayağı zorlu bir mücadele ettim. <laughs> Mert kralım buyurun.
İçeyim ben bunu.
İç, dökülüyor. Az kaldı hadi.
Tamam dök önüme.
Dökülüyor.
Dök, ben senin elinden içmem.
Ah.
Oğlum hep üstümü ıslattın ya. Ne biçim kölesin sen ya?
Ne yaptın? <laughs> Sen nasıl görev verdin bana ya? Böyle bir görev görmedim hayatım boyunca ya.
Düş önüme, düş gidiyoruz hadi. Köle, köle düş önüme ya.
Nereye gidiyoruz?
Hep üstümü ıslattın ya.
Nereye gidiyoruz?
Bak şimdi sinirlendirdin işte beni. Ya sen nereye gidiyorsun?
Ne oldu ya? Ne oldu?
Önden önden nereye gidiyorsun kralım buradayken?
Normal gidiyorum. Ne olacak ya?
Gel gel, normal gidiyor musun? Al şunu taşı.
Ağırmış lan bu.
Gelmiş kralına çanta taşıtırıyor. Var mı böyle bir şey ya? Önden ben gideceğim ya. Bundan sonra hep arkadan geleceksin.
Oğlum. Ne yapıyorsun sen?
Evet arkadaşlar, şimdi ormana geldik. Ormandayız şu an.
Islan.
Burası da ıslanmış. Furkan şuraya bir silsene ya.
Sil oğlum, dur sileyim tamam.
Bak kralın söylüyor, sil.
Sildim.
Otur buraya, otur. Bak görüyorsunuz çok ıslak.
Nasıl oturayım oğlum, orası küflenmiş.
Otur şuraya. Ya burası da var acayip ıslakmış ya.
Ya ben kıyafetlerimi yeni aldım, ben oturmam Mert ya.
Otur şuraya, otur hadi. Bak kralın oturmayacak mısın?
O kadar değil oğlum. Ne yapıyorsun? Yok oturmam ben ya.
Bak bu videonun kralı benim. Ben ne istersem o olur. Otur şimdi sen buraya.
Ya bak kıyafet ya, o yapacak bir şey yok.
Oturacak.
Konsepte uymam gerekiyor. Kıyafetlerimi yeni almışım. Ben sana en fazla marketten abur cubur aldırdım. Daha bir şey yaptırmadım. En fazla 2 liralık şey aldın oğlum.
Otur hadi otur.
Ya otur ya. Ya ooo be.
Hadi. Hayır.
Ne yaptın sen ya?
Hep kıyafeti ıslandı ya, görüyorsunuz ya.
Ne yaptın ya oğlum?
Şimdi dön. Dön şimdi, biraz başın dönsün, dön.
Ya. Ya ne yapıyorsun?
Dön. Bu videonun kralı benim.
Oğlum.
Ben ne istersem olur, dön.
<laughs>
Spor yapıyoruz ya, görüyorsunuz ormana kadar gelmişken spor yapmazsak olmazdı, o yüzden. Ama ben kral olduğum için enerji harcamadan yapmak istiyorum. Furkan da orada spor yapıyor, görüyorsunuz. Furkan bir baksana. Köle gel buraya köle, nereye gidiyor?
Duymamazlıktan geliyor ya, görüyorsunuz. Şu an sinirlendim işte. Şu an sinirlendim.
Arkadaşlar tamamen sizin için kral vs köle konseptine dayanmak zorundayım.
Bugün köle sensin.
Yapacak bir şey yok.
Ben ne istersem olur. Ben şimdi spor yapmak istiyorum da hiç enerji harcamak istemiyorum.
Evet. Evet.
Kaldır bakalım bunu, kaldır. <laughs> Hadi hadi. Kaldır.
Oğlum sen kaç kilosun lan? Oğlum kaldır. <laughs> Nasıl kaldırayım lan?
Kaldır.
Oha, vallahi gel.
Kaldır. Ha, kaldır indir.
<laughs> Oğlum belim ağrıyacak lan, belim ağrıyacak.
Kaldır. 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 İndir.
Lan.
Dur. Kaldır.
<laughs>
Ya, kaldır. O. İndir. Ulan ne yapıyorsun? Ya Allah, ne yapıyorsun? Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün kral bendim, köle de Furkan'dı. Bugün köle Furkan'dı. Furkan'ı bugün var ya acayip yordum. Diğer videoda köle ben olacağım için şu an bir korktum abi ya.
Kral.
Çünkü bayağı zorlu şeyler yaptırdın.
Mert sen diğer videoda bittin oğlum. O videoya sen gelme bence.
<laughs> O videoyu var ya sabırsızlıkla bekliyorum ya.
O videodan sen kaç. Mert bana bu yaptırdıklarından sonra o videoda yapabildiğimin en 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 kötüsünü yapacağım. Yapacak bir şey yok.
Sen yapamayacaksın bence. Yapamayacak gibi geldi bana. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu iki videomuzun sonuna geldik.
Evet. Kral vs konsepti bu kadardı.
Unutmayın, biz koskocaman büyük büyük bir aileyiz.
Sizleri çok seviyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın.
Aynen, bizim için çok değerlisiniz.
Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bye bye. Köle gel buraya köle.
Oğlum video bitti, video bitti. Köle mele yok, öyle bir şey yok.
Ya abi video nereden bitti ya? Ne güzel kullanıyordum ya.
Öyle bir şey yok.
Gel gel köle.
O işi geç, o işi geç.
Gelsene oğlum. Nereye gidiyorsun?